Oğlum size bir şey söyleyeyim mi? Bak başlıkta kapakta yazılan şeyler harbiden gerçek olabilir. G T A altı ile alakalı birkaç böyle değişik şeyler gördüm. Onları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bu arada önce bir G T A altı trailerını izleyelim. Daha sonrasında çok değişik olaylar var. Onları birlikte konuşacağız.
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Oyun çok güzel görünüyor ama ya. Miami. Oğlum çok iyi görünmüyor mu ama ya? Harbiden. Abi bak adamlar her şeyi yapmışlar. Bu Vice'le alakalı. Vice'de geçiyor. Ohohoho. Bir on yıl oynayacağız ha. Bu görüntülerle alakalı da konuşacağız. Oğlum çok iyi be. <laughs>
Well, look who's back.
Oğlum burası gerçek gibi lan.
The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team.
Film gibi değil mi ya?
Trust.
Oğlum. Trust. Oğlum insanın içini ısıtıyor lan şu G T A logosu harbiden. Coming iki bin yirmi beş o biraz üzdü arkadaşlar. O harbiden üzdü. Bu arada gerçekten mükemmel bir oyun bizi bekliyor. Ancak, ancak işte ancak kısmı biraz biz Türk oyuncularını ilgilendiriyor. Şimdi birkaç ay önceki çektiğim videoda yani şurada G T A altının beş bin lira olabileceğini söylemiştim.
O kadar da olmaz be.
Bak çok ciddi. Bence olacak, bak görürsün. Çok ciddiyim.
Allah Allah.
Çünkü bizde dolar zaten çıkmış olacak o döneme kadar. E, yüz dolar yapsa zaten beş bin lira edecek bizde. Za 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 za. Şimdi olaya gelelim. Öncelikle oyunla alakalı birkaç detay daha vereceğim sizlere ama önce şu fiyat konusunu bir konuşmak istiyorum. Oyunun iki bin yirmi beşte çıkacağını düşünürsek yani şu anki kurla dolar kuru yirmi sekiz yirmi dokuz liralara dayandı. iki bin yirmi beşte muhtemelen bu oyun dolar kuru yani en iyi ihtimalle otuz beş diyorum. Yani şu an tamamıyla afaki konuşuyorum belki ama son derece gerçekçi olmaya çalışacağım. otuz beş lira olsa ve bu oyunun yani yetmiş dolardan ziyade yüz yüz on dolardan bile çıkacağı söyleniyor. Ya umarım tabii ki yüz on dolardan buraya gelmez ama yetmiş dolar garanti baba. Yani yetmiş dolar garanti ise oyun en aşağı T L bazında en aşağı diyorum üç bin lira falan olacak. yüz yüz on dolar olursa zaten orasını hiç düşünmek istemiyorum da. <laughs> Yani bu benim daha önce söylediğim dört bin beş bin liralara falan tekabül ediyor. Bir oyuna bu kadar para vermeli miyiz? Şimdi bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum sizle. Abi şunun iki üç yıl öncesinde konsol alıyorduk, gözünü seveyim ya bu paralara. Hani baktığım zaman ne kadar oyun güzel olursa olsun, ne kadar mükemmel olursa olsun üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira bir oyuna verilmez. Yani bir oyunun hak edeceği fiyat bizim ülkemizde, yani bizim ülkemizdeki oyuncuları düşünerek konuşuyorum. En fazla vereceğin fiyat yedi yüz lira, sekiz yüz lira olmalı. En fazla bu da yani böyle G T A gibi oyunlardan bahsediyorum. Ama tabii bu bizim için artık bir hayal, biliyorsunuz Steam'de dolar kuruna geçti. Yani en aşağı bir üç bin lira, o da en iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle de dört dört buçuk arası olur diye düşünüyorum ki bizim dolar kurumuzun o günkü durumuna bağlı olarak ve çok iyi de görmüyorum işin açıkçası. Ve bu videoyu da saklamak istiyorum. Gerçekten G T A altı çıktığında bu söylediğim fiyatlarda olduğunda bu videonun altına gelin yorum atın. otuz otuz beş yıllık oyuncu deneyimimde kesinlikle bunun böyle olacağını düşünüyorum. Çok ciddiyim arkadaşlar. Yani olmamasını istiyorum tabii ki ama en az bir dört dört buçukları beşleri göreceğiz gibi geliyor bizim dolar kuruna bağlı olarak. Yani oyun belki yüz dolardan çıkar, yüz on dolardan çıkar ama bizde kur düşükse, ya bugünkü gibi ise üç bin lira falan ediyor değil mi? yüz dolar olursa iki bin sekiz yüz lira ediyor. Yani yüz dolar olduğunu varsayarsak. Ama tabii dolar kurunun bu şekilde kalmayacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beşte de ciddi anlamda yükselebilir. Ciddi anlamda yükselebilir. Çünkü bizdeki dolar kuru bayağı bir oynak olduğu için. Fragman güzel olmuş. Yani bu videoda ilk kez izliyormuş gibi bir e, role girmeyeceğim. Çünkü çıktığı anda izledim ve gerçekten oyun muazzam görünüyor abi. Bu arada oyunda geçen farklı detaylar var. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Mesela bir tane timsahın havuzdan çıkarılma sahnesi var, görüyorsunuz. Bu Miami'de gerçekte olan bir olay. Yani sosyal medyaya, haberlere yansımış bir olay. Benim en çok sevdiğim, en çok gözüme çarpan görüntü de şu hatunun araba üzerinde <laughs> twerk yapması. Alttaki olayı da görüyorsunuz. Baya baya bildiğiniz. <laughs> Oğlum böyle manyaklar mı varmış lan Miami'de? Baya çılgın bir atmosfer gibi görünüyor bu arada. Bir de şu timsahın girme olayı var. Markete dalıyor ya abi. O da gerçekten yaşanmış bir hikaye. Oğlum burası nasıl manyak bir yer lan? Marketin içine timsah giriyor. Bu arada şu yolda koşturan manyak çıplak elemanlar vardı. O olayı da gerçekten <laughs> yaşamışlar. Amerika'da gerçekten değişik şeyler yaşanıyor. Bu arada ben bayağı bir takip ediyorum oranın haberlerini, gündemini. Gerçekten hiç şaşırmadım. Herifler manyak abi. Bildiğin manyak yani. Bir de şu bahçesini sulayan eleman vardı, gördünüz değil mi? O bayağı bir benim dikkatimi çekmişti. Tabii ki o da gerçekten yaşanmış. Bu karşılaştırmaları falan yapmışlar. Bayağı değişik görünüyor. Herhalde arkadaşlar bu G T A altıda oyunu oynarken muhtemelen sosyal medya ile alakalı bayağı bir şey dönecek. Çünkü oyuna çok fazla yer vermişler. Hatta bu ablamızı da <laughs> görüyorsunuz.
Yani direkt birebir kopyalamışlar abi. Oyunda bunun mekaniği nasıl işleyecek çok merak ediyorum. Biliyorsunuz beş M'de falan oynarken telefonu bayağı iyi kullanabiliyoruz. Sosyal medyası, Twitter'ı bilmem nesi falan var. Muhtemelen G T A altıda bu olacak arkadaşlar. Yani tam anlamıyla beş M tarzı böyle telefon bayağı işlevli olacak gibi görünüyor. Oha abi, bu herifi ciddi ciddi aynısını yapmışlar lan. Harbiden aynısı olmuş. Ya elemanın hikayesini bilmiyorum ama yani baya baya gerçek hayatta yaşanmış bir olay. Çok değişik bir oyun olacak. Çok değişik bir oyun olacak bu. Bu arada arkadaşlar son olarak G T A altının Rockstar Games'te direkt linkini tıkladığınız zaman girebiliyorsunuz. Sayfası da açıldı, görüyorsunuz. Oradan da fragmanını izleyebilirsiniz. Oyun çok güzel olacak. Orası kesin. Yani tamamıyla ben bu işin altından kalkabileceklerini düşünüyorum. Hatta birkaç böyle Rockstar çalışanlar, eski Rockstar çalışanların olmadığı söyleniyor. Ancak oyun bence güzel olacak. Bizim için iyi olacak mı fiyat anlamında? O konuda arkadaşlar kesinlikle karamsarım. Hiç iyi düşüncelerim yok. Umarım ben yanılıyorumdur ama yüzde yüz diyorum arkadaşlar size. Birazcık geçmişten, birazcık oyunlardan tecrübem varsa bu oyunun fiyatı bize asla iyi yansımayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Bir tartışalım bu konuyu. Tabii ki G T A altı çıktığı zaman da bu kanalda birlikte oynayacağız. Yani yeni bir G T A oyunu olacak. Ama umarım fiyat konusunda yanılıyorumdur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.